Herkese merhaba. Bugün bilişimle alakalı olan proje ödevimi yapacağım ve size anlatacağım nasıl yapıldığını. Öncelikle Google'a girip e, Scratch uygulamasını açmamız gerekiyor. Şöyle. Evet, açtık. Şimdi girdiğimizde buraya giriş yapmanız gerekiyor. Oluştura tıklıyorum ve girmesini bekliyorum. Şimdi yapacağım projenin adı para toplama oyunu. O yüzden yukarıda Untitled yazan yeri para şey olarak değiştiriyorum. Şimdi kukla almam gerekiyor. Kukla alacağım için e, alt kısımda bulunan böyle artı işaretine tıklayıp buradan kukla ekleyeceğim. Şimdi ben para toplama oyunu yaptım. Ee, ama Scratch üzerinde kuklalarda para ve düzgün bir adam bulamadığım için e, Google'dan yükledim. Google'daki fotoğrafların P N G olmasına dikkat edin, yoksa arka planda farklı farklı resimler çıkar. Ben burada bir tane dolar aldım, bir de güzel bir adam aldım. Şimdi çok büyük oldu, bu yüzden bunları küçülteceğim. Evet, oldu ikisi de. Şimdi e, arka plan seçmem gerekiyor. Arka planı direkt Scratch'ten bulabilirim. Buraya gelip ben Boardwalk adlı arka planı seçtim. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Şimdi burada ikisi de geldi. İlk öncelikle adamı yapacağız. Adamı tıkladığınızda olaylardan yeşil bayrağı tıklandığında şeyini alacaksınız. Ve altına da sürekli tekrarlayı alacaksınız. Ki e, oraya fare imleciyle alakalı bir şey ekleyeceğim. Faremi buraya ve buraya doğru oynattığımda adamın gitmesi gerekiyor. Yani beni takip edecek. Şimdi bunun için e, kon, hareketlere gelip hareketlerden x yüz kırk iki y eksi seksen yedi konumuna git adlı şeyi e, hareket şeyini alacağım, kodlamasını alacağım. Sonrasında algılamaya gelip farenin x'ini alıp x'in yüz kırk iki eksi yüz kırk iki yerinin üstüne koyacağım. Neden? Çünkü fare imlecimi takip etmesi gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi yeşil bayrağı bastığımda fare imlecimi takip ediyor kendisi. Şimdi durduralım. Tamam. Şimdi e, adamın burada paraları toplaması için dolara kodlamaları eklememiz gerekiyor. Bu yüzden alttan dolar kısmına geliyorum. Tekrardan yeşil bayrağı tıklandığında alıyorum. Şöyle. Tamam. Sonrasında tekrardan sürekli tekrarla kodunu alıyorum.
Ve x eksi yüz altmış yedi, y eksi yüz yetmiş, pardon, y yüz yetmiş dokuz konumuna git şeyini alıyorum. X'i seksen üç eksi seksen üç yapıyorum. Y'yi de yüz doksan yedi yapıyorum. yüz doksan yedi dursun. Şimdi e, x'in üzerine doların sürekli oluşması için bir ile on arasında rastgele sayı seç şeyini alıyorum. Operatörler, operatörlerden. Eksi iki yüz yirmi, iki yüz bir ile yüz elli beş arasında rastgele sayı seç diyorum. Ve yeşil bayrağı tıkladığımda sürekli orada dolar hareket ediyor. Ki bu hoş bir görüntü değil. Bundan dolayı bunu gizlememiz gerekiyor. Gizlemek için görünüme gelip alt kısma inip gösterin altında gizleyi alıp yeşil bayrağı tıkladığının altına eklememiz gerekiyor. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi gözükmüyor. Bu da çok rahat oluyor ama tekrar gösterden açtığımda burada dolar oynuyor. Şimdi bunu her hep oluşturduğumda doları sürekli oraya doğru gittiğinde bunu bekletmemiz gerekiyor. Bekletmemiz gerektiği için buraya bir saniye bekle yazıyoruz. Pardon, sıfır nokta bir saniye yazıyoruz. Şimdi yapacağımız şey şu, e, sürekli oluşması için kontrol kısmından kendimin ikizini yarat sözcüğünü alıp sıfır üç saniye beklenin arka aşağısına koymam gerekiyor. Yine sürekli tekrarının içerisinde. Tabi bizim burada yapacağımız şey doların aşağıya doğru e, yağması. O yüzden ikiz olarak başladığımda şeyini alıyorum e, kontrollerden. Ondan sonrasında e, görünüme gelip göstere basıyorum. Ve onu ikiz olarak başladığının altına koyuyorum. Y konumunu on değiştire alıyorum. Ki bu onu oradan silip e, eksi sekiz yapmam gerekiyor. Ve bu şekilde yeşil bayrağı bastığımızda gördüğünüz gibi dolar yukarıdan aşağı doğru akmaya başlıyor. Düştüğünde gördüğünüz gibi paranın kenarları orada kalıyor ve bu şekilde olmaması gerekiyor. Bu yüzden yeni yeni kodları eklemeye başlıyoruz. Şimdi iki tane eğer alacağız.
Yine sürekli tekrarlanan içine koyuyoruz. Ondan sonrasında adam iki değiyor mu, değiyor mu şeyini alacağız. Kodunu. Burada e, bunun hangi kutlayı olarak seçtiyseniz onun adına göre yapacaksınız. Benim e, adamın adı adam iki olduğu için adam iki değiyor mu olacak. Şimdi adama değdiğinde paralar aşağı doğru adam toplamış olacak ve skorumuza göre puan artmış olacak. Ama aynı zamanda alt kısmına girdiğinde, yani e, parayı tutamayınca o para kaybolacak ve bize puan vermeyecek. Şimdi böyle bir kod olmadığı için eğer bilmem ne rengine dokunuyor mu şeyini alacaksınız. Ve aldıktan sonra bunun rengini değiştirmeniz gerekiyor. Ama benim arka planda seçtiğim şeyi alta doğru yapacağım için e, altta şeyin gözükmesi gerekiyor. Sürekli oraya doğru inecek ve adam tutamayacak bunu. Bu yüzden alta başka bir renkte bir çizgi ekleyeceğim. Ve aldıktan sonra bunun rengini değiştirmeniz gerekiyor. Ama benim arka planda seçtiğim şeyi alta doğru yapacağım için e, altta şeyin gözükmesi gerekiyor. Sürekli oraya doğru inecek ve adam tutamayacak bunu. Bu yüzden alta başka bir renkte bir çizgi ekleyeceğim. Ve bu çizgiyle beraber o çizginin üzerini çizerek oraya düştüğünde kayboluyor şeyini yapacağım. Şimdi yaptım. Şurayı da çekelim. Bir tane daha ortaya çekelim. Tamam. Şimdi kodlara geliyorum ve kodlara geldiğimde adamın kodlarına, pardon doların kodlarına tekrardan basıyorum. Ve buradan alttaki bu boyama tuşuna basarak oradaki şeyi lacivert rengini seçmeye basıyorum. Ve ondan sonra gördüğünüz gibi lacivert rengine dokunuyor mu yazısı çıkıyor. Bunu yaptıktan sonra tekrardan kontrollerden bu ikizi sil şeyini eğer bilmem nenin içine alıyorsunuz. Ondan sonra şimdi gelelim kalan süre ve toplam e, para sayısını ayarlamaya. Değişkenleri tıklıyorsunuz. Değişkenleri tıkladığınızda değişken oluştur yerine tıklayıp buraya kalan süre olarak yazıyorum. Bir de topladığım para sayısı olarak yazacağım.
Şimdi bunu yaptım. Ee, ama ben bir karışıklık yaptım galiba. Evet, topladığım para sayısı üstte, kalan süre altta olması gerekiyor. Ya tabii ki bir şey fark etmiyor ama bu daha uzun olduğu için daha bir hoş görünsün diye ben böyle yapacağım. Şimdi şunun üstüne gelip e, topladığım para sayısını yukarı, kalan süreyi aşağıya alacağım. E, ben Scratch'te kodlama yapmayı çok sevdim. Oyun yapmayı çok sevdim. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz de benim yaptığım yolları yaparak bu oyunu yapıp oynayabilirsiniz. Hoşça kalın.